Şimdi sizden Afrika'da yaşayan bir kabile hayal etmenizi istiyorum. Hatta bu hayali biraz daha gerçekçi kılabilmek için Zulu kabilesini düşünmenizi istiyorum. Afrika'da yaşayan Zulu kabilesi. Bu kabilede ne zaman kabile üyeleri arasında bir anlaşmazlık, bir tartışma çıksa her akşam kabile üyeleri bir araya gelip bir ateşin etrafında oturuyorlar ve birlikte geçmiş atalarını anmaya başlıyorlar. Atalarının ruhlarına seslenmeye çalışıyorlar. Bu sayede de atalarından onlara aktarılan sorunların çözümünü bulmaya çalışıyorlar. Yani aslında günlük hayatta yaşadıkları sorunların atalarından kaynaklandığını düşünüp buna uygun şekilde bir ritüel geliştiriyorlar ve sorunlarını bu şekilde çözmek için çabalıyorlar. Bu kabilenin ortasında bir Alman adam, bir Alman rahip. Kendisi misyoner olarak Afrika'ya gönderilmiş. Aslında rahip olmak istiyor fakat misyonerlik faaliyeti yapmaktan da çekinememiş, geri duramamış. Bu nedenle oraya gönderilmiş ve orada kendini geliştirmek istiyor. Misyonerlik faaliyeti yaptığı sırada Zulu kabilesiyle o kadar uzun zaman geçiriyor ki onların yaptığı bu faaliyetten, yani bu etkinlikten atalarına gitme, günlük sorunlarla karşılaşıldığına da bunların atalardan kaynaklandığını düşünme ve hep bir araya gelip bu sorunu çözmek için atalara başvurma yöntemini oldukça seviyor. Evet, bu yöntemin adı aile dizimi. Aile dizimi biraz önce bahsettiğim Bert Hellinger, yani o Alman rahip tarafından bütün dünyaya açıklanmış bir terapi yöntemi. Bert Hellinger 19. yüzyılın ortalarında Afrika'nın Zulu kabilesinin yanına, daha doğrusu Afrika'ya misyoner olarak gönderiliyor. Gönderildikten sonra da Zulu kabilesiyle yaşamaya başlıyor. Zulu kabilesinin günlük hayatta birbirlerine olan itaati, çocukların ebeveynlere olan yaklaşımı, ebeveynlerin çocuklara olan yaklaşımı onun çok dikkatini çekiyor ve kabile içinde daha fazla zaman geçirmeye başlıyor. Bir müddet sonra kabile içindeki anlaşmazlıkların, sorunların daha sonra bir akşam üstü yapılan bir toplantıda, ateşin etrafında yapılan bir toplanma sırasında atalara, geçmiş karmalara gidildiğini görüyor. Bu sayede de insanların günlük hayattaki sorunları çözdüğüne şahit oluyor. Bert Hellinger bu yöntemi alıp kendi aile dizimi terapi yöntemine çeviriyor. Tabii ki aile dizimi terimini ilk kullanan Bert Hellinger değil. Bunu aslında ilk kullanan Alfred Adler. Adler bu terimi aile dizimi, yani bir silsileyi anlatmak için kullanıyor aslında. Sonra Bert Hellinger Zulu Kabilesinden aldığı bu yöntemi kendi yöntemini de ekleyerek kullanmaya başlıyor ve 1990'ların yani 2000'lerin başında bunu tüm dünyaya bir terapi yöntemi olarak sunuyor. İlk kez Almanya'da uygulanmaya başlıyor. Aslında Almanya'da uygulanmasının da bir anlamı zaten Bert Hellinger'in de orada yaşıyor olması. Peki nedir bu aile dizimi? Aile dizimi aslında bir zincirden, halkadan oluştuğumuzu ifade etmek için anlatılan bir kavram, kullanılan bir kavram. Yani bizim babamız, babamızın babası, onun babası, onun babası şeklinde giden zincirleme bir süreç var. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bütün atalarımız el ele tutuşmuş bir şekilde duruyoruz. Hatta yuvarlak bir şekilde durduğumuzu düşünebilirsiniz. Siz, sizin babanız, onun babası, onun babası, onun büyük babası şeklinde düşünelim. Burada oluşturduğumuz bu zincir, bu dizilim birinin, ortadaki birinin, yani o el ele tutuşanların arasındaki birinin travmatik bir şekilde ya da hiç beklenmedik bir şekilde ölümü durumunda zincir bozuluyor, öyle değil mi? Yani el ele tutuştuğumuzda yan taraftaki biri sıradan gitmiş oluyor. İşte bu aile diziminde ciddi bir etkiye yol açıyor. Çünkü burada zincir kırıldı. Zincir kırıldığı için de bunun etkisi bir sonraki nesillere dahi etki edebiliyor. İşte aile dizimi o zincirin nerede kırıldığını bulmaya çalışıyor ve bulduktan sonra da orada ufak bir iyileştirme yapmak için çabalıyor. Aile dizimi belki de gündelik hayatımıza o meşhur Zeytin Ağacı dizisiyle girdi. Ancak bundan çok daha öncesinde de mevcuttu. Bu dizilim sayesinde geçmiş yaşam karmalarımızı, atalarımızın yaşadıklarını öğrenip orada travmatik bir ölüm, kürtaj özellikle çok önemlidir mesela aile diziminde. Varsa bunları öğrenip bunları iyileştirmeye yönelik bir çözüm üretmek üzerine kurulu. Şöyle bir örnek vereyim size. Örneğin büyük büyük anneniz bir denizde boğularak ölmüş olsun. Siz şu anda bundan kaynaklı olarak deniz korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Evet, bu kadar etkili gerçekten. Ve siz eğer geçmişinizi araştırıp atalarınızın neler yaşadığını öğrenirseniz, işte öğrendiğiniz andan itibaren aslında iyileşmeye başlayacaksınız. Burada sizin üstünüze düşen tek şey bu. Sadece bunun farkına varmak ve bu korkunun sizin üzerinize yapışık olmadığını anlamak. Yani bunun bir aktarım yoluyla size geldiğini fark etmek, bunu hissetmek. Aile diziliminin amacı bu. Sizi oraya götürmek ve bunu fark ettirmek. Aslında temel olarak bu. Peki aile diziminde o ortada birilerini yansıtan insanlar, birilerini oynayan insanlar gerçekten rol mü yapıyorlar? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bunu nasıl açıklarız derseniz bilimsel olarak açıklaması mümkün değil. Çünkü bilim bunu açıklayamıyor. Ancak burada benim aklıma Jung'un kolektif bilinci geliyor açıkçası biraz. Çünkü Jung'un kolektif bilincine göre de biz İçinde bulunduğumuz toplumdan, kültürden, önceki yaşayan insanlardan, bizimle aynı coğrafyada yaşayan insanlardan aktarım yoluyla bir şeyler kabulleniyoruz. Onlardan bir şeyler öğreniyoruz. Onlarla alakalı duygular, düşünceler taşıyabiliyoruz. İşte o noktada da o kolektif bilincin devreye girmesiyle o ortamda oluşan enerjiden kaynaklı olarak bu insanlar bu duyguya giriyor olabilirler. Ben aile dizimi yaptırmadım henüz. Ancak ilk fırsatta yaptırmayı düşünüyorum. Siz de yaptırabilirsiniz. Ancak bir uzmana yaptırmakta her zaman fayda var. Ayrıca gireceğiniz o duygu yoğunluğunu taşıyıp taşıyamama durumuna da siz karar vereceksiniz. Belki öncesinde başka bir seans yapılabilir. Sonrasında aile dizimi yapılabilir. Çünkü yoğun bir duygu yaşayacağınız kesin. Bu nedenle de aile dizimini profesyonel bir eşliğinde hazırlıklı olarak yapmakta her zaman fayda var. Bert Hellinger aile dizimini hediye etmiş bize. Biz de bu sayede şifa bulmaya çalışıyoruz kendi kendimize. İlerlemeye devam ediyoruz. Adım adım.